Bağlıyorum. Özgür nerede? Ha? Tamam. Sen
Birinci katta şey var. Bir ikinci oda. İkinci kat sol çapraz soldan ikinci oda.
Aşağıya çek, iyice gevşet elini. Elini iyice gevşet. Yani tutuyormuş gibi yap. Tamam olsun, tutuyormuş gibi yap.
boşluğu al, boşluğu, ipin boşluğunu al.
Yeşili çek, yeşili aşağı çek.
İpim çek, ipini çek, çek, çek.
Çek.
Bakayım ayağına doğru getir.
Az daha. Biraz daha.
Biraz daha ver pay. Buradan biraz daha sen ver.
Aşağıda dursun.
Şuraya gel. Üstten. Aynen. Şurada. İçine gir.
Tamam tamam, yapa yapa öğrendik abi biz bu işi.
Evet yaparsınız canım, ne olacak? Fazlalık yok. Fazlalık. Hep aynı yönden alalım, olur mu? Hı hı.
Burası, değil mi? Evet hocam. Su bağlayacağımız yere iki kişi A hortumuyla gelecek. Bir tanesi hortumu bağlayacak.
Önden değil mi hocam?
Koş, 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 koş. Koş. B hortumcu koş. Kalk sağa doğru. Tamam mı? Çakarak kamayı ne yapıyorum? Yükseltiyorum. Sıkıştırmış oluyorum buraya. Bakın. İki tane çadır kuruyorsunuz kapının girişine. Bu çadırlardan bir tanesi jeneratör çadırı, bir tanesi de hijyen çadırı. Dinlenme yerinizde kirli elbiselerle, yani enkazdaki bütün o kirleri, ceset şeylerini üzerinize taşıyarak orada kendinize hastalık taşınmasını engellemiş oluyorsunuz. Yani bunu altını çizdik. Ondan sonra buraya biz hangi ekibiz? MAG ekibi.
Atakum Mak 1.
MAG ekibi. Buraya Mak yazdık. Tamam mı?